Merhabalar dostlar, on bir Temmuz iki bin yirmi beş arkadaşlar, seans kapandıktan sonra yirmi on üçte kamu aydınlatma platformuna Tera Yatırım Menkul Değerler A Ş'den sermaye arttırımı işlemine ilişkin bildirim geldi. Biliyorsunuz ki arkadaşlar son dönemde, son birkaç aylık dönemde Tera Yatırım'ın ağırlıklı olarak işlem hacminin yüksek olduğu hisselerde ciddi sert ataklar görülüyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani ortalığı biraz daha açıkçası karıştırıyor, kötü anlamda değil ama sert hareketlerini yapmasına neden oluyor. Ve baktığımız zaman şirket daha önce arkadaşlar bir karar almıştı on bir Temmuz itibariyle yönetim kurulu e, S P K başvurusu gerçekleşti arkadaşlar on bir Temmuz itibariyle. Şimdi baktığımız zaman yüzde kaçlık? yüzde üç yüz kırk dörtlük bir bedelsiz sermaye arttırımı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki küçük yatırımcı bedelsiz sermaye arttırımını çok seviyor. Çünkü cebinden beş kuruş para çıkmıyor. Biliyorsunuz bedelliyi de sevmediğini şuradan da gördük. En son Trabzonspor hissesinde hem e, sermaye azaltımı hem de bedelli sermaye arttırımı yaptı arkadaşlar. Millet elindeki avucundakini kaybetti. Yani ciddi anlamda sıkıntı yarattı. Bu yüzden bedelli lafını gördüğü zaman millet biraz tiksiniyor açıkçası. Ama bedelsiz olduğu zaman biraz da en azından iyi olmasa, eskiden çok iyiydi ama iyi olmasa bile en azından çok fazla da sıkıntı yaratmıyor diye düşünebiliyoruz. Hayırlısı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.